Türkiye'nin başkentinden YeniÇağ TV ekranlarından mutlu günler sevgili izleyenler. Uzman Sesler programı her salı olduğu gibi yine bu salıda sizlerle buluşturduk. Ben Fatoş Tapan, günün öne çıkan çok güzel maddeleri var. Onları da sizlere aktaracağız ama heyecanla öncelikle size konuğumu tanıtmak istiyorum. Kendisi gayrimenkul yatırım uzmanı ve Horizon Gayrimenkul Broker'ı Sayın Onur Söyler şu anda stüdyomuzda. Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz, teşekkür ederiz. Bu kadar yoğunluğunuzun içerisinde bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Estağfurullah, olur mu?
Bugün size beynimizdeki bütün doğum sancılarını soracağız. <laughs> Evet, evet, aynen öyle.
Gayrimenkulle ilgili, evet.
Fatoştapan.com Instagram adresini DM'inden de yazabilirsiniz. Kıymetli izleyicilerimizden çok güzel öncelikli sorular da var zaten. Onları da işin pirine soracağız efendim. Kendisini biraz size bahsetmek isterim. Kendi ODTÜ Malzeme Mühendisliği mezunusunuz.
ODTÜ Malzeme Mühendisliği mezunuyum.
Aynı zamanda ikinci üniversiteyi de okumuşsunuz.
Hı hı. Evet, emlak yönetimi.
Tebrik ederim.
Hı hı.
Tebrik ederim. 15 kişilik ekibiniz var. Maşallah. Daha da güzel zamanlara, daha da büyük kadrolarla olmasını diliyoruz.
İnşallah. <laughs>
Bir yandan da gayrimenkul piyasası ile ilgili de YouTube kanalınızla süreci yönetiyorsunuz.
Evet, bir YouTube kanalım var. Orada işte gayrimenkulle ilgili, piyasalarla ilgili çeşitli videolar çekiyorum. Konuklar ağırlıyorum.
Çok güzel.
Hı hı.
İnteraktif bir konuğumuz var. Bugün çok sorularımız var aslında. Konut fiyatları ne olacak?
Hı hı.
2023-2024 tabii ki geride bıraktık ama bu yıla da baktığımız zaman, çünkü hızlı bir giriş yaptık. İşte enflasyon rakamları açıklandı, faiz kararları açıklandı. Bir sürü deli sorular var elbette ki. Konut sektöründe 2024-2025 kıyaslamasına bakarsak neler düşünürsünüz?
Şimdi isterseniz 2024'te neler yaşadık?
Tamam.
Onlara bir hızlıca bakalım.
Tamam.
2023 yılı biraz sancılı geçmişti konut piyasası anlamında.
Hı hı.
Biraz sakindi. Evet, bir tablomuzu verdiler.
Hı hı.
2024 yılının da aslında ilk 6 ayına burada baktığımız zaman bir önceki yıla göre bir gerileme görüyoruz.
Hı hı.
Ama Temmuz ayından itibaren tabloda gördüğünüz gibi 7. aydan itibaren konut satışlarında ciddi bir artış başladı. Ne olmuştu 2024'teki bu düşüşlere bakacak olursak, biliyorsunuz pandemiden sonrasında konut fiyatlarında ciddi artışlar oldu.
Evet.
İşte faiz oranlarındaki yükseklik, işte krediye ulaşılabilmede sorunlar yaşamamızdan dolayı bu dönemde bir durağanlık yaşadık. Ama bu işte 6. aydan itibaren aslında biraz tersine dönmeye başladı.
Çok güzel.
Ayrıca biliyorsunuz 2024'ün Temmuz ayına kadar bu kira artış oranlarında %25 gibi bir sınırlama olmuştu. 2 yıl bu devam etmişti.
Hı hı.
İşte kiracılarla mülk sahipleri arasında biliyorsunuz ciddi sıkıntılar oldu.
Evet, evet, basına çok yansıdı hatta birçok.
Sıkıntılı bir dönem. Evet, aynen, kavgalar, dövüşler, mahkemeler vesaire. O dönemde işte bu Temmuz'da bitince fiyatları aslında yukarı doğru yönlendirmeye başladı. İşte mevduat faizlerimiz çok yüksekti biliyorsunuz bir dönem.
Hı hı.
O da yavaş yavaş gerilemeye başladı. İnsanlar işte araçlarını hatta konutlarını satarak mevduata yöneldiler o dönemde. 2024'ün ikinci yarısından itibaren işte yükselmeyi görmeye başladık. Hatta buradaki yine son Aralık ayı verisine bakacak olursak burada 395 bin adet gayrimenkul satışı olmuş ama bunun 212 bin adeti konut olarak gerçekleşmiş.
Hı hı.
2024 yılının yıl bazında baktığımızda 1 milyon 480 bin adet konut satışı olduğunu görüyoruz biz.
Bunun da etkisi tabii deprem süreci de etkin rol oynadı değil mi?
Tabii deprem, göç, bir de biliyorsunuz biz genç bir nüfusa sahibiz, evlilikler vesaire ciddi bir konut ihtiyacı oluyor. Bugün geldiğimiz noktada işte bu faiz oranlarındaki düşme beklentisi, işte %25 sınırlamanın kalkması gibi etkilerden dolayı konut piyasası yavaş yavaş hareketlenmeye başladı.
Çok güzel. Bir umutlanma var yani.
Var, var, evet.
Evet, çok iyi.
<laughs>
<laughs> Güzel haberler alalım sizden. <laughs> Evet. Peki bu enflasyon süreçleri tabii ki süreci bağladı ama Ocak-Şubat değerlendirmesine bakarsak veriler ne söylüyor?
Ocak-Şubat verilerine bakacak olursak 2025'te %13.2'lik gayrimenkulde bir artış var.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık 472 bin adet bu iki ayda gayrimenkul satışı olmuş. Bu da aslında tüm zamanların rekoru.
Oo, hı hı.
Ocak ayına baktığımızda gayrimenkul satışlarında %20'lik bir artış, konut satışlarında ise %40'ı bulan bir artış var. Dolayısıyla 2024'ün yarısından itibaren ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Tabii burada
Bu sene neden bu kadar artış? Bu konudaki öngörünüz nedir?
şimdi şöyle işte mevduatlardaki düşüş, artık insanlar bir de altın da çok yükseldi biliyorsunuz, bizim toplumumuz altın biriktirmeyi çok sever.
Evet. Yastık altı yatırımı diye.
Aynen. Altında işte mevduatta KKM biliyorsunuz dövizde yatırımları olanlar artık bunlardan çıkıp gayrimenkule doğru bir yönelime başladılar.
Hı hı.
Bunu aslında biz tapu harçlarında da görüyoruz. Ocak-Şubat dönemi tapu harçları %73 oranında artmış durumda. 19 milyar TL'ye yakın bir tapu geliri elde etmiş devletimiz.
Hı hı. Bayağı bir oran değişikliği var tabii ki.
Aynen.
Peki konut fiyatları ne olacak? Herkesin sormuş olduğu dünden itibaren sık gelen sorulardan birisi bu oldu.
Evet, konut fiyatları yani enflasyon ve döviz yükselmeye devam ettiği sürece artmaya devam edecektir.
Yani önümüzdeki dönemlerde pozitife doğru gitme oranı var diyorsunuz.
Gider. Var, var.
Peki bu da çok güzel bir Umutlu bir haberimiz. <laughs> Konut yatırımı yapmak isteyenlere neler önerirsiniz?
Şimdi konut yatırımında şöyle bir durum var. 2024'ün yine sonuna baktığımızda reel anlamda konut fiyatlarının artışlarının düşük olduğunu görüyoruz. Yani nominal olarak konut artışları var. Ama reel olarak yani enflasyondan arındırdığımızda bu geçtiğimiz dönemde %14'lük bir fark vardı. Bu %10'lara kadar düşmüş durumda. Burada yatırımcıların tabii amortisman sürelerine bakması gerekiyor. Amortisman sürelerimiz bizim 13 yıla kadar düşmüş durumda. Hatta bazı bölgelerde biz 10 yılları da görebiliyoruz. Avrupa'da bu oran 20-25 yıllarda. 2023 öncesi aslında 18-20 yıllardaydı bu. Burada aslında yatırımcı için
Bunun sebebi ne? Ya buradaki oranın bu şekilde olmasının.
şimdi şöyle, bu %25'lik kira artışının kalkmasıyla beraber kiralar aslında yerine oturmaya başladı. Dolayısıyla kira gelirleri yatırımcılar için cazip olmaya başladı.
Bu da büyük bir etken yapıyor.
Evet.
Alıcılar ne yapmalı peki bu noktada? Onlara öngörüleriniz nelerdir?
Şimdi zaten oturmak için bir konut ihtiyacı olan alıcılar her dönem konut alımı yapabilirler. Çünkü fiyatlar sürekli artıyor. Ama şu dönem biz yatırımcılara da tavsiye ediyoruz. Çünkü 15 yılın altında geri dönüş süresi olan konutlar güzel yatırımlardır. Hızlı dönüş yapar size. Dolayısıyla hem yatırımcı tarafında hem de işte konut sahibi barınma ihtiyacı olanlar her dönem aslında konut alabilirler.
Bu da önemli bir durum. Tabii bir yandan da gelen sorulara bakıyorum, sizden gelen sorulara değerli izleyicilerimiz.
Evet. Hı hı.
Ara ara da soralım isterim.
Soralım.
En karlı yatırım bölgeleri şu an nerelerdir diye.
Şimdi artık şehir merkezleri biliyorsunuz inşaat anlamında dolmaya başladı. Dolayısıyla yatırımcılara biz şehir çeperlerini önerebiliriz. Özellikle arsa yatırımı yapacaklara o bölgeleri önerebiliriz. Ama illa konut ya da işte ticari bir mülk almak istiyorsa mutlaka bu şeye, amortisman sürelerine bakmaları gerekiyor. Eğer 15 yılın altında bir amortisman süresi varsa gözleri kapalı alabilirler yani.
En önemli.
İsterseniz amortisman süresinin ne olduğunu da bilmeyenlere açıklayalım.
Lütfen. Lütfen, çok memnun oluruz.
Bir örnekle gidelim isterseniz. 3 milyona bir daire aldınız. 20 bin liraya da kiraya veriyorsunuz. Bu 3 milyonu 20 bin liraya böldüğünüzde 150 ay çıkacaktır. Bunu da 12'ye böldüğünüzde yaklaşık 12,5 yıllık bir süre çıkacaktır. Dolayısıyla bu süre 15 yılın altındaysa dediğim gibi bu karlı bir yatırım olacaktır. Hem de bir kira gelirleri olacaktır.
Ne kadar önemli bir şey aslında. Yani detaylı, açık, yalın, net bir şekilde anlatıyorsunuz.
Evet.
O yüzden brokerlık çok önemli bir meslek. Bu mesleğe nasıl çocukluktan itibaren böyle?
Evet. Aslında son 5 yıldır ben gayrimenkul işiyle uğraşıyorum. Ama hiç mesleğimi yapmadım. Hep ticaretle uğraştım. Ticareti çok seviyorum.
Zaten ODTÜ malzeme mühendisliği bölümü yani.
Mühendisliği, evet.
<laughs> Demeye gerek yok diyormuşuz. <laughs> Evet, yine gelen sorulardan aktarayım.
<laughs> Buyurun.
Ticari gayrimenkul mü, konut mu daha iyi bir yatırım olur?
Tabii bu yine bölge ve yerine göre değişecektir. Tabii ticarilerde şöyle bir avantajınız olacak. Şimdi konut kiraya verdiğinizde biliyorsunuz bir gelir vergisi oluşuyor. Hatta Mart ayındayız. Şimdi gelir vergisi beyannameleri de, onu da hatırlatalım burada seyircilerimize. Ay sonuna kadar vermeleri gerekiyor bu beyannameleri.
Lütfen.
Ama ticari bir mülkü kiraya verdiğinizde onun stopajını kiralayan ticari firma ödeyeceği için bir gelir vergisi doğmayacaktır. Bu tip bir avantajı olabilir. Ama yine aynı şeye döneceğiz. Yani bu amortisman sürelerine mutlaka baksınlar. Yani ticari de bir fırsat da olabilir. Konutta da bir fırsat karşılarına çıkabilir.
Bu da önemli bir nokta.
Evet.
Peki Türkiye geneline baktığımızda geliri olmayan kişiler ipotekli konut satışları yapıyor.
Hı hı.
Bu süreç nereye doğru gidiyor?
Şimdi orada da yine verilerden bahsedeyim size. Ocak ayı itibariyle ipotekli satış oranı %182 olarak artmış. 2024 yılında da ortalama 1 milyon civarında kredi kullanılmış. Şimdi Türkiye ortalaması konutlarda 3,6 milyon. Demek ki bunun 3'te 1'i, 4'te 1'i oranındaki kısmına kredi kullanmışlar. Toplam satışlardaki kredi satışlarının oranı da %15. Bu önceki yıllarda %5'e kadar düşmüştü.
Evet.
Ama öyle mi?
Borsada bugün de evet hocalarımız açıklıyorlar.
Hı hı.
Hakikaten ciddi anlamda bir kredi çekimi fazla olmuş bu sene, özellikle 2025 yılı.
Evet, önceki yıllara göre ama aslında daha öncesine gidecek olursak yani bu %1'lerin altında 0,69'lar hatırlarsınız, 0,99 kredi dönemlerinde %40, %50, yani satışların %40, %50'sini kredili olarak yapıyorduk. Bu %5'lere kadar geriledi ama işte önümüzdeki dönem %15'lere kadar çıktı ki kredi faizleri çok yüksek.
Evet.
Çeşitli limitler var. Yani herkes kredi kullanamıyor. Buna rağmen de bir talep var krediye.
Çok ciddi bir süreç.
Hı hı.
Ne yapacağını bilemiyor tabii insan. Nereden nasıl yatırım yapabileceğini. Bir de bizim Türk toplumumuzda şey vardır ya, hani borçlanmadan bir şey yapılmaz, yapamazsın algısıyla gelenler.
Aynen, aynen, aynen. Yani şunlarla biz karşılaşıyoruz tabii. Amcalar, teyzeler çocuklarını evlendiriyorlar. Torunlarını evlendiriyorlar. Yıllarca biriktirmişler böyle keselerin içinde <laughs> altınlarla bize geliyorlar.
Ya canlarım benim. <laughs>
Biz de yardımcı oluyoruz onlara.
Ne kadar güzel. Yani siz işin mutfağını, sürecini iyileştiriyorsunuz.
Aynen, aynen. Aynen, aynen.
Bu da önemli bir nokta tabii ki. Diğer tabloyla ilerleyecek miyiz?
Evet, yabancılara satışlardan bahsedebiliriz. Onu da verirse arkadaşlarımız.
Onu da alalım.
Yabancılara satışlar da evet düşmeye başladı. Özellikle bakın 2023 yılından itibaren trend geriye doğru gidiyor. Bu 2021-22 döneminde biliyorsunuz 250 bin euro karşılığı işte vatandaşlık veriliyordu. Artık o trend geriye gidiyor. Yani yabancılar da yavaş yavaş ülkemizden çıkmaya başladılar.
Bunun sebebi ne? Peki yani öngörü olarak tabii ki açıklıyorsunuz.
Bu hem bu vatandaşlık bedelini yükselttiler açıkçası. Bir de TL biliyorsunuz ülkemizde değerli. Özellikle bunu yaz dönemi turizmde de gördük. Yani insanlar Türkiye'de harcayacakları paraya Avrupa'da tatil yapabiliyorlar.
Evet, evet.
Dolayısıyla TL'nin değerli olması yabancıları biraz kaçırdı ülkemizden.
Halbuki bizim topraklarımız zengin yani. Zengin ülkelerdeyiz biz.
Yani evet. <laughs>
<laughs> Oranları tabii çok şaşırtıcı. Gerçekten bu tarafa doğru ilerleyince 2025 yılına doğru, buyurun işi pasına bırakıyorum tabii o kısmı ama.
Evet, yabancıların satışları.
<laughs> Evet. Peki yabancıya satışlar ne oranda, tabii ki dediniz oranlar hani çıkıyorlar yabancılar ülkeden.
Ya şöyleydi, toplam satışta oranı aslında %4 civarındaydı bu en pik yaptığı dönemler.
Hı hı.
Şimdi %2'lere kadar düşmüş durumda. Bu önümüzdeki yıllarda herhalde biraz daha düşecektir.
Hı hı. Gittikçe düşecek. Yani hakikaten az önceki yorumlara baktığımda da şey geliyor hep sürekli emekliler yazmış. Emeklilerin biliyorsunuz ki bayram ikramiyeleri de açıklandı.
Hı hı.
Hep emekliler işte yatırım yapmak istiyoruz, eskisi gibi yatırım da yapamıyoruz deyip yazanlar var. Gençlere Allah yardımcıları olsun yazanlar var. <laughs> Emekliler de hani böyle yatırım noktasında sizinle tabii ki sürekli irtibatta da oluyorlar. Bu konuda sizin karşılaştığınız süreçler neler oluyor?
Ya tabii bu bütçeyle ilgili, yani bütçeleri kısıtlı olan insanlara biz daha çok işte özellikle mesela sanayi bölgesinin çevresindeki tarlalara yatırım yapmalarını öneriyoruz. Çünkü bütçeleri kısıtlı ya da bir şekilde krediye ulaşabilirlerse hani bir kısmını nakit olarak ödeyebilirler.
Hı hı. Hı hı.
İşte ellerindeki dövizleri, altınları bozdurup kalan kısmıyla da kredi çekip yatırım amaçlı ya da oturma amaçlı konuta erişebilirler tabii.
Evet. Peki bir izleyicimiz yazmış. Biz geldiğimizde bizim için en önemli 3 soru ne olmalı diye sormuş bu.
Neydi anlayamadım.
Brokerlara geldiğimizde bizim en önemli noktada
Ha, çalışmak mı istiyor? Şey, gayrimenkul danışmanı olarak mı çalışmak?
size geldiklerinde sormak istedikleri soruyu sormak istedi herhalde.
Öyle mi anladım?
Öyle bir yazmış. Size sorulması gereken en önemli 3 soru ne olmalı?
Yani eğer şey içinse hani bir iş olarak düşünüyorlarsa gayrimenkul danışmanlığı, hani mutlaka kurumsal bir firmada başvuru yapmalarını ben tavsiye ederim.
Hı hı. Hı hı.
Bu illa bir marka olması gerekmiyor.
Hı hı.
Ama bu işi profesyonelce yürüten bir firmaya gitsinler. Ama hani şey, bir konut monut almak için hani geldiklerindeki soruysa o farklı olacaktır.
Onun da detayını bize sorun lütfen. Çünkü mesaj yarım kalmış belli ki gönderirken.
Evet.
Oranlarda çok farklı olmuş. Peki kiralama noktalarında eski evlerin değer noktasıyla yeni evlerin değer noktasıyla ilgili gelen mesela bu sabahki haberler, manşet haberlerinde de buna yer verdik. Eski kiracılar daha fazla ödüyoruz. Yeni kiracılar daha az ödüyor.
Evet, o ilginç, ilginç bir durum oldu. Tabii bu %25'lik sınırlama kalkınca.
Bu konudaki fikirlerinizi doğrusu merak ediyorum.
Evet, evet. Maalesef şöyle, tabii bizim eski evini kiraladığımız müşterilerimiz de arıyor. Yani yine bir örnekten gidelim. Mesela bir sitede 40 bin liraya boş daireler var kiralık. Birkaç tane daire var. Kendi de eski kiracısı 2-3 yıldır oturan 30 bin liraya oturuyor. Şimdi TÜFE şeylere bu kira artış oranları açıklandı biliyorsunuz %54 civarında.
Evet.
Şimdi 30 bin liraya %54 koyduğumuzda 45-46 bin lira gibi bir rakam yapıyor. Yani boş daire 45, 40 bin liraya kiralanıyor orada.
Evet.
Dolayısıyla böyle ilginç durumlarla şey yaptık.
Bayağı.
Tabii biz burada yönlendirme yapıyoruz bizi arayanları.
Hı hı.
Hani kiranız düzgün ödeniyor, işte mülkünüze iyi bakılıyorsa, orada da hani boş dairelerin kiraları 40 bin liraysa siz de en fazla o civarda bir artırım yapmanız lazım diye müşterilerimizi uyarıyoruz.
Hı hı.
Yani burada tabii kiracıyla mülk sahibinin karşılıklı görüşüp hani orta bir noktada buluşup ilerlemesi daha doğru olacaktır.
Süreci iyileştirmek orada çok önemli bir nokta.
Evet. Ama dediğiniz doğru, şu anda hani boş daire kiralarının da üstünde kira yenilemeleri gelmeye başladı.
Gelmeye başladı, evet.
Bu sene de muhtemelen bu şekilde devam edecek.
Peki yabancıya satış oranından bahsettik. Arz talep dengesi nasıl olacak? Bu konudaki öngörüleriniz nelerdir?
Ondan şimdi enflasyonumuz düşüyor ama yine enflasyonumuz çok yüksek. Dövizde biliyorsunuz çeşitli tedbirler alınıyor ama ufak ufak da döviz yükseliyor. Bu tabii ister istemez inşaat maliyetlerine yansıyor. Dolayısıyla da yüksek inşaat maliyetleri de müteahhitlerin yeni inşaat yapması konusunda biraz isteksiz davranmasına neden oluyor. Hatta ben gelmeden bir ruhsat sayılarını da inceledim. 2023 yılı içerisindeki inşaat ruhsatı başvuruları %15 artmış. Ancak 2024'ün ikinci çeyreğine kadar veriler var. %31'lik bir düşüş var. Yani müteahhitler aslında yeni proje için ruhsat başvurusunda daha az bulunmaya başlamış. Türkiye genelinde de konut ihtiyacımız 800-900 bin civarında yıllık olarak. Ama şu andaki üretim 500-600 binlerde. Dolayısıyla arz, yani üretim geriden geldiği için de talebi de karşılayamadığı için tabii fiyatların artmasındaki en büyük sebeplerden biri de bu.
Evet. Peki yılın ortasından sonra nasıl bir öngörüde bulunabilirsiniz bu noktada artış?
Yani dediğimiz gibi yani müteahhitler yeni projelere özellikle fiyatlardan dolayı, maliyetlerden dolayı çok fazla girmek istemiyorlar. Ya burada devletin tabii bazı şeyleri olabilir, kurguları olabilir açıkçası. Çünkü şehir merkezlerinde de çok fazla aslında inşaat yapılabilecek özel sektörde arsa maalesef yok.
Evet.
Ama kamunun elinde çok fazla arsa var. Arsa maliyetleri şu anda %50'lerde, yani bir müteahhit inşaat almak istediğinde yaklaşık %50'sini toprak sahibine veriyor. Ama kamunun elindeki bu arsalarda kamu çeşitli projeler müteahhitlerle oluşturup bu %50'lik oranı %30, 20 onlara çekecek olursa çok uygun fiyatlı konutlar piyasaya çıkabilir.
Evet, önemli konuların da altını çizmiş oldu Onur Bey. Peki bize son olarak neler aktarmak istersiniz?
Tabii verileri gördük. Enflasyonumuz artıyor. Merkez Bankası faiz indirimlerine biliyorsunuz başladı. Nisan'da da yine bir faiz indirimi olacak gibi gözüküyor.
Evet.
Sonraki toplantılar işte Haziran, Temmuz'da da. Dolayısıyla bu faiz indirimleriyle beraber mevduat faizleri de düşecek. Artık insanlar yatırımlarını konuta doğru yöneltmeye başlayacaklar. Ya bir de tabii şu tedirginlik oluyor. Konut kredilerinin düşeceğiyle ilgili ufak bir haber bile çıksa insanlar konut kredileri düşecek, fiyatlar yükselecek. Bugün alamazsam yarın hiç alamam telaşına düşüyorlar.
Evet, evet, evet.
2024 yılında 1,5 milyona yakın konut satışıyla bitirdik. Benim öngörüm 2025 yılında 1,6 milyonun da üzerinde satış olacağı. Yani 2025 ve 2026 yılının ben konut yılı olacağını düşünüyorum.
Hadi bakalım. Umutlu haberi aldık Onur Bey'in <laughs> ağzından.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdınız gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyenler, bugün Uzman Sesler'de yeni isminin altında dolduran kıymetli konuğumuzla konularımızı sonlandırmış bulunmaktayız. Sizden gelen yorumlar için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Ne yapıyoruz? Haftaya salı tekrar buluşuyoruz. Kalbimizin attığı, aklımızın yattığı gibi keyifli bir salı günü olsun.